Ağaç kesiyoruz şimdi. Ağaçların dallarını. Birazdan da yemek yiyeceğiz. Yemekler pişerse. Bakın burada da yemek yapıyor.
Ne yapıyoruz? Bazlama. Oğuz'un özel istediği. Haşhaşlı bazlama.
Haşhaşlı bazlama değil ki, ben şeyden istiyorum. Katmer de yapabilirsin.
Bir şey yapacağım.
Şu an var ya, çiğ hamur gibi.
Arada babanı da
Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün yine bahçedeyiz. Selime yanıverecek hemen Selime. Selime yanacak hemen. Ha. Zeytinyağı mı döktün yoksa?
Evet.
Lan arkadaş ya.
Ben Oğuz da patates soyuyor.
Bakayım. Aferin. Dikkat et eline. Patateslerin yarısını kabuğa çıkarma lan. Canım bu hemen şey yapmak lazım. Bunun başına geçmek lazım. Maşallah ne güzel oldu ya. Bu ateş kuvvetli olacak değil mi? Bak nasıl hemen şipşak hemen pişiyor. Evet. Pişilerimiz pişti. Evet. Dünkü aldığımız canavar. Sek marka.
Evet. Nasipse şu barakamızı ağacı kesip barakamızı biraz büyütmeyi planlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Dün Muhsin gelememişti. Bagajda eşyalar vardı. Bugün Muhsin de bize yardımcı olacak. Ama patatesi soyamıyor. Patatesin yarısını hiç kabuğa çıkarıyor.
Sinirlen.
Sinirlenmiş. Neye sinirlendiyse her zaman asabi. Yemekte görüşürüz.
Bardağı nerede?
Bir şeyler oldu. Orada hamurlar mayalanıyor. Evet, patatesimizi doğradık. Bir kısmı da ocakta. Patatesin arkasına da biberler yetişiyor. Bir yandan ateşimizi canlandıralım. Tahtamızı oradan kaldır.
Bekle, şunu şuraya koyacağım.
Ne yapacaksın onu?
Oturacağım üstüne.
He. Bahçeden biberler.
Girme oraya.
Ödemiş'te kaldırılacaktır diyor.
Afyon.
Vefat diyor.
Dişçi Mehmet'in annesi. Ödemiş'te. Bizim antika çaydanlık demlenmiş. <laughs> Kapağı yok. <laughs> Sapı yok. Muhsin dikkat et bıçakla. Muhsin sucuk doğruyor. Buyurun gelin.